Kimse sevdiği kişiyi terk etmek istemez. Kimse sevdiği kişiyi terk etmez. Kendi çıkarları için kullandığı insanı terk eder. Kadınlar kocalarını elde edebilecekleri en iyisi olduğunu düşündüklerinde ona iyi davranırlar, saygı duyarlar, takip ederler. Ama evinde saygınlığını kaybetmiş bir erkeği gören kadın daha iyisini düşünmeye başlar. Ve bulabileceğini düşündüğü anda işte o zaman onu terk eder. Çünkü kadın dominant olmak istese de evinde pasif, gücünü yitirmiş bir erkek görmek istemez. Kadınlar güçlü erkek isterler. Kadın erkeğinden tecrübe ve olgunluk ister. Feminen erkek evinde gücünü de saygınlığını da yitirmiş erkektir. Bu bakımdan gücünü kaybetmiş, dolayısıyla saygınlığını yitirmiş bir erkeğin elimdekini kaybetmeyeyim diyerek hayatını idame ettirmeye çalışması sadece akıbetini geciktirmesi demektir. Yoksa o malum akıbetinden kaçış yok. Kaçışı yok.